Eyvallah, eyvallah arkadaşlar. Fazla söylüyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi söz verdiğimiz üzere yüz bin abone özel plaketimiz elimize ulaştı. Şu şekilde göstereyim. Bunu biz hep birlikte başardık. Gördüğünüz gibi e, inanılmaz bir kalabalık beni destekliyor. YouTube kanalımızda yüz bin aboneye geçmemize özel bir video çekiyoruz. Birinci yıl videomda da söylemiştim arkadaşlar. Biz burada e, oyun mu oynuyoruz derken hiçbir zaman şaka yapmıyorduk. Biz burada oyun mu oynuyoruz derken şaka yapmıyorduk. Gittiğimiz yol yol değil ama manzarasını seviyoruz. Arkadaşlar şimdi onlar düşünsün. Bundan sonra böyle. Arkadaşlar sonuç olarak biz bu başarıya hep birlikte ulaştık. Burada az aboneyken de çok aboneyken de yanımızda olan tüm izleyicilere teşekkür ederim. Daha nice yıllara diyorum. Kimileri dizi izler, kimileri bizi. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Bir akıydı bu geç şu arabayı temizle, yürü bakayım, yürü.
<laughs> Yağını bile biz değiştiriyoruz. Ben anlamadım ki ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ya tam suyu döküyorsun yağ yerine, kim yaptı seni tırcı bu aleme getirdi seni?
Abi orası cam su yeri değil mi?
Nedir bu bilmiyor musun? Ne çam suyu görmüyor musun? Kabak kırmızı, mavi mi kabak?
Abi biz bilgisayarda oyun oynarken yağ yerine cam sil katıyorduk.
Ya bilgisayarla bu beraber bir midir, aynı mıdır? Ne bilgisayarı ya? Kim getirdi seni buraya?
Ulan yüz bin abone olunca ünlü olacaksın dediler. Çok izleneceksin, çok para kazanacaksın dediler. Nerede bu YouTube'da bu para? Bir biz ünlü olamadık, bir biz kazanamadık bu parayı. Daha beter olduk, hala uğraşıyoruz tırlarda ya. Şu halimize bak. En azından yeni kasa tır verir insan. Ben kendimle yaşıt tırın içindeyim ya. Nerede bu ün, nerede bu para? Yine düştük buraya. Daha beter olduk ya.
Ya sen ne yapıyorsun? Tıra merdivenler mi çıkmaya çalışıyorsun? Ula beş saat zaman harcaysın böyle, akşam olursan yükleyene kadar, boşaltana kadar.
Ne yapayım? Ben sanal tırcıyım abi. Ben sanal tırcıyım. Ben ne bileyim. Tuşa basıyoruz yükleniyor abi. Ben nereden bileyim?
Ya ne tuşu o zaman yurt dışına gitsen, burada Türkiye'de düşmüş yok burada.
Abi yine çıkamadım. Yardım et bana. <laughs> Kaldım böyle. <laughs> Kaldım böyle. <laughs> Çıkamadım.
Buna bir tane portif çağırın binsin arabaya.
<laughs> Çıkamadım. Yine çıkamadım abi.
Haydi yemek saati, gel yemek getireyim sana, hadi gel.
Mehmet abi bak ben çok çalıştım. Sabahtan beri uğraşıyorum burada. Bak bana bir kebap, İskender, tavuk şiş, şu tır garajında nasıl yemekler oluyor bilmiyorum ama
İki dakika çalıştın, acıktın.
bir buçuk İskender bol tereyağlı veya bir e, o yoksa bir porsiyon tavuk şiş alayım abi ben.
Getiriyorum ben sana İskender, merak etme, sen bir aşağı gel. Orijinal İskender gel.
Ulan YouTube'da yüz bin abonemiz var. Tır yükle, tır sil, şey yap. Neyse oturalım da bir şu yemeğimiz de gelsin. Kebap yiyelim, tavuk şiş yiyelim.
Al sana getirdim tırcı kardeş, orijinal kebap. Türk iş kuru fasulye.
Abi bu nerede kebap? Bu kuru fasulye.
Sen bir tırcı ol da sonra kebapları on sene sonra yiyeceğiz. Ona da şükret.
Ulan İskender beklerken kuru fasulye yiyoruz ya. Şu halimize bak, bu tırcılık çok zormuş abi. Oyundaki gibi değilmiş ya. Ben gideceğim oyun oynayacağım ya.
Ah kuru fasulye yedin, şimdi gerçek tırcı oldun, kalk bakalım. Bunu götürün kamyoncular derneğine üye yapın. Tırcı oldu artık.
Evet Mehmet abi. Geçtik tırın içine. O büyük gün geldi, o büyük an geldi abi. İki saattir.
İnşallah başaracaksın.
İnşallah başaracağım mı?
Başaracaksın inşallah. Bu iş.
Normal bilgisayar oyununda sürer gibi sürer miyim abi?
Sürersin sürersin. Sende o cesaret, o yetenek var.
Kaç yıldır yapıyorsun tırcılığı?
Ben otuz beş senedir yapıyorum Allah'a şükür.
otuz beş senedir maşallah. Abi peki bir şey soracağım bak. Geçen kamyon videosunda da sorduk bunu. Direksiyona geçtiğin zaman vites geçişine şu ara gazı veriyor musun abi?
Yok yapmıyorum çünkü o iyi bir şey değil. Onun için yapmıyorum ben.
D- dışarıdan biraz kötü algılanıyor değil mi abi?
Ses çok zaten sevmiyorum ben ses yapmayı. O, o egzozu bağırtanları da hiç sevmiyorum bu arada.
Şimdi biz oyunlar... Bu, bunun kornası nereden çalıyor abi öncelikle? Şu mu? Oo, sağlam korna ha, görüyor musun? Arkadaşlar burada korna isteyenler yine bir yazıyorlar. <laughs> Haberiniz olsun. Nuri Alço korna falan yok bunda ama idare edin yani. Ee, şimdi abi ben araba kullandım. Geçen sene kamyon kullandım. Bu sene tır kullanacağım. Ne yapıyoruz abi? Şimdi frene bastım.
Önce te debriyaja bas, freni basmadan.
E, imdatı indirmemiz gerekiyor.
Şimdi önce debriyaja bas, koy, koy bire.
Bastım abi.
Bire koy, tamam, geriye koydun.
Nereye koydum?
Geri vitese.
<laughs>
Ha öyle işi fark etmez. Dayan ileri bir vitese gitsin. Tamam, imdadı indir. Yavaş yavaş.
Nerede abi?
İmdat burada.
<laughs>
Ha, yavaş yavaş kalk şimdi.
Three, two, one.
Şöyle hafif sağlı gidiyorum ben abi.
Gel gel sağlı gel.
Anam tır geliyor.
Gelsin gelsin.
Ha, girmedi herhalde abi o buraya.
Girmeyecek o.
Tam geriye bir dönüş alayım mı abi?
Tam sol yap şimdi, tam sol.
Tam solu yapıyorum buradan.
Tam sol yap, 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 yap.
Mehmet abi geliyorum. <laughs> Anam patiye sardırdım.
Yavaş.
Vurursak da benim arabaya vuralım bari abi. Yabancıya vurmayalım.
Ha, biraz sağlı gel şimdi, biraz sağlı gel. Ha, biraz düz gel de geniş al.
Nasıl? Ha.
Ha, git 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 git. Şimdi sol yap, sol yap. Sol yap. Sol. Yap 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 yap.
Alpay abi vuruyorum senin arabaya. <laughs> Tamam abi.
Tamam.
A
Sağa gelme fazla, arabaya vurursun.
Tamam.
Şimdi baktın mı aynadan? Aynadan görüyorum.
Bakıyorum.
Şimdi topla arabayı, sağa yap şimdi, sağa yap. Sağ.
Dorse kurtardı mı?
Kurtardı, sağa yap. Gel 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 gel. Gel. Gel gel git ileri, git git git. Sol yap şimdi, sol yap.
Tamam abi Allah.
Dön bir daha, dön bir daha. Ha.
<laughs>
Git ileri doğru git, öyle dön. Arabaya vurursun dönerken arkada.
Ha.
Şimdi dön sol, sol yap.
Tamam abi.
Yavaş yavaş yap. Tam yapma ki ar- arkadaki arabaya vurmayasın.
Tamam. Görüyoruz mu arkayı?
<coughs> Devam et, devam et. Bu kurtar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz de gerçek oyun fark etmez. Biz severiz. Biz ölüm yollarını severiz.
Türk şoförüne imkansızlığı otur seyret.
Ah, aynen öyle. Bak sıkı takipçilerimiz belli oluyor. Ne demişler Alpay abi? Türk şoförüne imkansız de sonra otur izle abi. Bu araba buradan döner diyenler bir yazsın. <laughs> Kurtarıyor değil mi abi?
Kurtarıyor, devam etsin, devam et. Bakma sağa sola.
Neyse. Bence gayet iyi bir dönüştü abi. Bak e, videolarda özellikle şey diyenler vardı. Ulan gel bir de gerçekte döndür diyenler vardı abi. Bu dönüş onlara gitsin. <laughs> Hadi bismillah. Gidiyorum ben abi.
Düz git şimdi.
Nasıl Mehmet abi, iyi miyim peki?
İyi iyi. Şimdi biraz sola doğru yanaş. Dönerken bu arabalara çarpmasın.
Ha tamam. Biz şimdi sola doğru çıkacağız değil mi burada?
Ha, sola
Bu araba kaçta peki abi şu an?
bu araba üçte.
Üçte.
Fark etmez bunun için ya. Boş arabaya.
Peki bu viteste gidip dönebilir miyiz yani?
Dönersin.
Ama abi bir oyundaki gibi değil ya. Benim, benim kalbim sert atmaya başladı ha.
<laughs> Yok yok yok, korkma.
Çıkalım mı?
Çık çık. Git bak. Şu uca kadar gideceksin, oradan döneceksin.
Tamam. Abi çok sağa sola sallanıyorum ben bu arada da.
Bu araba rahattır.
En kralını yaşadık abi. Nasıl yol verdim?
Sola.
Sola artık yavaştan çıkıyorum ben.
Çık.
Abi araba geliyor ya. Aha.
Yürü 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 yürü.
<laughs>
Yürü.
Hadi abi dur, bizi dövmesinler şimdi.
Yok, yürü yürü.
Çıkıyorum ben.
Çık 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 çık.
Abi frenleri biraz çok yumuşak. Ben frene basınca bir anda koyuyor arabayı yerine.
İşte. Çık. Tam dönme, sağa doğru gel, sağa doğru gel, sağa.
Ben kendi yerime sağlam alayım da. Allah selektör yapıyor.
Yapsın, geç geç sağa doğru, geç oraya gitsin. Geç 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 geç. Gel sağa, sağa gel, sağa kır direksiyon.
Bak sola bak, çarpma arabaya. Aynadan bak.
Bakıyorum abi, kurtarıyor.
Tamam.
Da o niye bekliyor?
O seni bekliyor, yürü.
Ben nereye gireyim?
Geç sen şu, şu tarafa yanaş, sola. Tam sola yanaş sen. Kimseye çarpma. Git git, frene basma ya.
Tamam abi. <laughs> Çok gerildim.
Bir daha frene basarsan sıkıntı çıkacak gibi hissediyorum.
Aynen.
Gel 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 gel. Gel ileri gel. Gel o geçsin. Gel. Sol yap, sol yap.
Allah'ım çok zorlu. Kurtardı mı?
Gel sen az daha ileri git. Tamam dur öyle.
Aa güzel aslında.
Geçersin be abi be.
Onlar da çekiyor zaten adam.
Yürü yürü moruk. Tanıyorum onları hepsini hep.
<laughs> Mehmet abi neyin içine düştük ya? Bu oyundaki gibi değilmiş. Ben terledim abi.
Terleme terleme, öğreneceksin.
Ana
Öyle güzel şoför olacaksın ki herkes sana kıptayla bakacak.
ben araba boşta mı onu da anlayamıyorum bir an. Şu an boşta herhalde.
Doğum bir gün hepsi geldi.
<laughs> Sakin ol.
<laughs>
<laughs> Sakin ol Mehmet abi. Tamam. Halledeceğiz.
Şimdi geri geleceksin ha.
Bunların hepsi bizi mi beklemişler Mehmet abi? Ben anlamadım ki ya. Neredeydiniz be mübarekler? Ulan ben ölüm yollarında sürüyorum. Dur şimdi direksiyonu oraya kırarsam oraya gider. Buraya...
Şimdi geri al.
Geri, ha, geri al.
Ha, gel geri. Dur dur, araba geçsin dur. Dur dur dur, sakın gitme.
Tamam.
Gel şimdi. Gel. Sol yap direksiyonu.
O durdu abi orada sanki.
Dursun dursun, gel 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 gel.
Kurtarır mı böyle çıksak direkt?
Gel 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 gel. Gel az daha gel. Tamam çık şimdi, tam sağa yap çık.
Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet abi çok gergin gördüm seni.
Ben gergin değilim.
<laughs> Tamam mı?
İyiyim. Tamam.
Buraya da kurtar. Ulan oh ya, babamın karnından şoför doğmuşum ben ya.
Kurtardın değil mi orayı?
Kurtardım.
Aynalar dikkat.
Tamam, buradan nasıl geçeceğim abi?
Direkt geç gel sen yürü.
Kurtarır mı?
Kurtarır oradan tır geçti az önce iki tane. <laughs>
Arkadaşlar bu araba buradan geçer diyenler bir. <laughs> Anam.
Bu da kaza yüklenme çok. Öyle git yavaş yavaş da sağlam olsun.
Tamam abi.
Çok sol, sağa yanaşma.
Tamam.
Git git git.
Allah.
Geçer oradan yürü yürü. Direkt düz düz direksiyonu git yürü.
Buradan tır geçer dedikleri bu olsa gerek. Ölüm yollarından daha zorlu arkadaşlar.
Gerçek hayattaki ölüm yolları.
Ulan çok da dikkatliyim ya. Benim gibi bir şoför daha gelir mi bu memlekete?
Gelmez.
İmkanı yok.
İnşallah yola da bir sağ salim çıkarsak Mehmet abi.
Çıkarız. Hoş.
Daha ölsek de gam yemeyiz. Çok yaylanıyorum ben burada. Çok zıplıyorum abi ya.
Oradan kavşaktan.
Şimdi sola doğru yana sağa döneceğiz ya.
Tamam. Sinyal verdim abi.
O mal da gelmiş çekmiş oraya. Başka yer bulamam.
<laughs> Çıkıyorum abi. Gelen yok.
Git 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 git.
Aa, tır geliyor.
Dur o geçsin dur. O da buraya dönecek, dönemez. Geç geç geç.
Ben çıkayım.
Geç geç geç. Git daha ileri git daha ileri.
Dur alamadım.
Şimdi dön. Dön dön yavaş yavaş. Sola ver sola ver. Sola ver direksiyonu.
Tamam. Dorse de kurtardı.
Ver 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 sola ver sola ver.
Tamam, kurtardım abi. Kurtardım, tamam.
Tamam.
Bakıyorum aynadan.
Tamam.
Abi bana bakıyor. <laughs> Eyvallah abi. <laughs> Arkamızda da arabalar var.
Ne olsun?
Arkadaşlar bu video trafiğe kapalı alanda çekilmiştir.
Trafiğe kapalı değil ya.
<laughs> Abi sen şey yapsana.
İşlek caddede çekilmiştir bu video.
Aman aman. Buradan dönüyorum abi. Bu kavşaktan tam geriye.
Aynen öyle.
Ama biraz geniş almam gerekecek.
Evet. Dur şu araba geçsin dur. Gel şimdi. Dur o da geçsin.
Aman aman Allah.
Şimdi sağa doğru alman lazım.
Heh.
Dur şu arabalar geçsin.
Tamam abi.
Silyanını ver yalnız.
Çıkayım mı?
Yok yok sıkma dur şunları geçsin. O mal gelir şimdi vurur bize.
Tır geçerdi be abi.
Buradan tır değil uzakta geçer. Devam et şimdi devam et devam et. O şerefsiz hızlı geliyor devam etsin. Git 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 git. Dön sola dön sola. Dön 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 dön.
Tamam, burada kurtarıyor.
Tamam. Dön dön.
Eren korkuyor musun?
Vallahi arkada çok korkuyorum.
Ya bir daha. Ha.
Kesinlikle buraya lazım.
Şimdi sol yap şimdi sol yap. Sağa ver arabayı şimdi sağa ver sağa ver.
Tamam.
Sağa ver korkma ver sağa ver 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 ver. Dur.
Eyvallah eyvallah dayım. Allah razı olsun. Dorseye bakıyorum, kurtarıyor abi şu an.
Tamam dur şu arabalar sollu gitmen lazım. Dur şimdi dur. Geç sola az sola kır sola kır. Dur bunun acelesi var. Sola gel.
Tamam, kurtardı orası da abi.
Trafik kurallarına kimse yok. Uysa hiç kaza bile olmaz. Yolda tıkanmaz hiç.
Değil mi abi? İnsanın düşünmesi lazım. Bu insanlar burada YouTube videosu çekebilir. <laughs> Yani yayın yapıyor olabilir. Hepsini düşünmeleri lazım abi.
İnsanlar trafik kurallarına lütfen uysun.
Abi peki
Trafik kuralları bizimizindir.
Mehmet abi bir kamyoncu sözü söylemek ister misin abi?
İsterim.
Saygılar dayı, saygılar. <laughs>
Lütfen sağdan tırı kamyonu sollamayınız.
Aa, kamera Eren. Allah.
Allah.
Sola silyanını ver ha, unutma.
Sol sinyalim.
Mehmet abi ip falan var mı bizim kendimi buraya bağlayabileceğim?
Korkma şimdi, bir daha biri, başka biri sürse hiç korkmazsın, uyursun sen giderken.
Abi fren çok yumuşak ya. Benim oyun pedalları gibi değil.
Öyle değil bunlar, bunlar basmadan durur. Dön sola şimdi.
Tamam. Arkadaşlar döner diyenler
Ben like'ladım. Bence, <laughs> bence döner.
Dön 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 dön. Ver sağa şimdi, ver sağa. Kurtardı mı?
kurtardı.
Ver sola şimdi.
Demek ki neymiş? O yapılan videolar boşa değilmiş değil mi? O yapılan <laughs> videolar.
Tabii oğlum. Adamlar bir de bana diyor gel bir de gerçekte sür falan, haklılarmış oğlum. Abi ben gidiyorum bunun üstüne.
Git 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 git, bir şey olmaz. Dursun.
Fazla hızlı gidemiyorum ama. Ha, oraya girdi zaten.
Dur şimdi, o sola alsın arabayı. Geç bu tarafa.
Abi o almaz ki oraya.
Geç buraya, geç. Alır kardeşim, nasıl almaz ya? Zorla aldırtırır. Ha.
Cevat abi arabasını bekliyor heyecanla şu an.
Aynen öyle, korkudan öldü zaten.
Cevat abi korkudan.
<laughs>
<laughs> Cevat abi mahvoldu. Evet arkadaşlar, çektiğimiz çileyi, yaşadığımız olayları gördünüz. Bugün arkamızda Volvo dört yüz yirmi doksan sekiz model bir aracımız var. Tam tamına benim yaşıtım arkadaşlar. Ön paspası gördüğünüz gibi ne yazıyor burada? Bizim süreceğimiz arabada bu detaylar eksik olmaz arkadaşlar. Erkek olmak alın yazısı olsa da adam olmak her kula nasip olmaz. Hadi eyvallah arkadaşlar.